Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Dikkat çeken açıklama, Türkler sayesinde başarıya ulaşacağız. Değerli izleyenler, Malezya Selangor Eyaleti Başbakanı Amirudin Shari, Türk şirketi APA Bilişim'i ziyaret ederek yerli uçuş simülatörü hakkında bilgi aldı. Türkiye'nin savunma ve havacılık alanındaki tecrübesini Malezya'ya taşımayı istediklerini söyleyen Sahari, Türk girişimcilerle başarıya ulaşacaklarına inandıklarını kaydetti. Malezya Kralı Sultan Abdullah Riayuddin Al-Mustafa Billah Şah'ın Türkiye ziyaretine eşlik eden Malezya Selangor Eyaleti Başbakanı Sahari, Ankara'da bir dizi temaslarda bulundu. Ülkenin 6 milyon nüfusa sahip en büyük eyaletinin Başbakanı Sahari, Selangor'da modern uçuş simülatörü eğitim merkezinin kurulması ve işletilmesine yönelik işbirliği anlaşması kapsamında Türk şirketi APA Bilişim'e ziyarette bulundu. Yürütülen çalışmalara ilişkin bilgi alan Sahari'ye, APA mühendisleri, yerli üretim insansız hava aracı başta olmak üzere milli kaynaklarla ürettikleri savunma sanayisi ürünleri hakkında da bilgi verdi. Ziyaretten memnun olduğunu dile getiren Sahari, ziyaretimin nedeni akıllı teknolojiye yatırım, ileriye dönük birliktelik için gerekli yatırımları yapmak. Türk şirketi APA Bilişim'le atacağımız büyük adımlar olacağını düşünüyorum. Bu konuda da başarılı olacağımızı hissediyorum dedi. Türkiye'nin savunma ve havacılık alanındaki tecrübesini Malezya'ya taşımaya istediklerini dile getiren Sahari, Türk girişimcilerle başarıya ulaşacaklarına inandıklarını belirtti. APA Bilişim Yönetim Kurulu Başkanı Süleyman Adanur ise Malezya ile çalışmaktan memnuniyet duyduğunu dile getirdi. Malezya'ya teknoloji transfer edeceklerini ifade eden Adanur, Malezya'ya ilk aşamada simülatör eğitim merkezi kuracağız. Selangor Eyaleti Başbakanı Sayın Sahari'yi ofisimizde ağırladığımız için çok mutluyuz diye konuştu. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.